Bir tasarımcının, yani mücevher tasarımcının başarılı olabilmesi için e, altyapı ve donanımını sağladıktan sonra sadece iyi bir çizer olması gerekmiyor. Tabii ki bir çizer e, olacak ama bunun yanı sıra işte kültürümüzden, farklı e, kültürlerden, e, bir Yunan medeniyeti olabilir, Roma medeniyeti olabilir, farklı kültür, kültürlerden de desteklemesi gerekiyor ve moda trendini de e, takip etmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra e, her gitmiş olduğu bir mekanda ya da farklı e, gözlemler olması gerekiyor ve e, modacılarla ve kendi sektörünün dışında moda trendiyle ilgilenen ya da farklı anlamdaki işte mobilya tasarımcısı olsun, aksesuar tasarımcısı olsun, çanta ve ayakkabı gibi bu işlerle uğraşan tasarımcı kimliğine sahip olan çevreyle çok daha farklı fikirler elde edebileceklerdir. Herhangi bir avizeye baktığınız zaman o size çok farklı yansıdığı için siz onu takıya da dönüştürebileceksinizdir ya da stilize edebileceksinizdir. Tasarımcının ruhu nasıl? Çok farklı insanlar. Aslında kimlik olarak farklı insanlarız. Neyden nasıl etkilendiğimizi bir karşımızdaki insan anlayamaz. Çünkü e, rüyanda gördüğünüz bir şeyi ya da gece yatarken hayal ettiğiniz bir şeyi bir anda kalkıp kağıda aktarabilirsiniz. Herhangi bir şey, bir nesne gözünüzde canlanabilir ve onu farklı bir e, tasarıma dönüştürebilirsiniz ve hikayesini de o anda başlatabilirsiniz. Ya da sadece bir konudan etkilenebilirsiniz, o konuyu e, tasarımlara dökebilirsiniz. Ee, dediğim gibi başarılı olmakta aslında başarılı olmanın altında yatan tek bir şey vardır: farklı ve özgün olmak. Özgün olduğunuz zaman o zaman başarılı olduğunuz anlamına geliyor.